3. Meydan Gayrimenkul'den herkese merhabalar. Bugün rotamızı Efeler Mahallesi'ne tam müstakil villalar bölgesine çevirdik. Bu sağında soluna gördüğünüz tamamen bütün villalar müstakil villalardan oluşuyor. Bu villamız da yine aynı şekilde 3+1 ayrı mutfak tam müstakil harika konseptli bir villa turu bugün gerçekleştireceğiz sizlerle. Dış cepheden de gördüğünüz gibi gayet güzel, şirin, huzur içerisinde oturup benim villam var diyebileceğiniz bir villa burası. Fiyatımız da bölgesinde gayet ideal bir satış fiyatıyla satışa sunuldu. Yeni bir satışa sunuldu bu villa. Satış fiyatımız 13 milyon 500 bin TL. Pazarlığı mevcut olan bir satış fiyatı. Gelip pazarlığınızı yapıp bu güzel villaya sahip olabileceksiniz. Biz pazarlama aşamasından tutup son güne kadar, yani belediye evraklarından su ve elektrik aboneliğine kadar hep yanınızda olacağız ve tüm bilgilerimizle sizlerin yanınızda olmaktan mutluluk duyacağız. Bundan hiçbir şüpheniz olmasın. Villamız harika bir lokasyonda bulunuyor. Çarşı merkezine 1,5, denize ise 1 kilometrelik mesafede bulunuyor. Villamızın bahçe alanları ve iç kullanım alanları gayet harika bir kullanım alanları olacaktır sizler için. Şu an böyle girdiğimizde yaya ve otopark giriş bölümümüz aynı bölümden oluşuyor. Kapımızı açtık, girdik, aracımızı park ettik bahçe alanına. Arabamızdan indik. Bahçemizin içerisinde yeterince alanlarınız olacaktır. Güzel seramiklerle döşenmiş bahçe alanlarımız da mevcut. Dış cephemizde zaten kompozit giydirme, sıva minerallerden yapılmış bir sıvı alanı var. Isı ve ses yalıtımı yapılmış. Doğalgaz tesisatları hepsi çekilmiş. Bahçe alanımız gayet mevcut. İçerisi istediğiniz gibi sağa sola masanızda çekip ailenizle huzur içerisinde oturabileceksiniz. Havuzumuzun iç seramik konsept renkleri gayet farklı olmuş. İçerisine tuz doldurduğunuzda renk görünümü farklı olacaktır havuzun içerisinde. Bu da güzel bir görüntü demektir sizin için havuz içerisinde. Büyük bir havuz alanınız var burada. Yüzüp serinleyebileceğiniz bir havuz alanı. Böyle sağından devam ettiğimizde bizi burada bir barbekü ve kamelya alanı da karşılıyor. Şuraya güzel bir kamelya altında yemek masanızı indirdiğinizde ahşaplardan yapılmış tatil renk konsepte uyumlandırmış bir kamelya alanınız var. Zaten bahçe duvarları üzerinde de güzel bir yeşil çitleriniz de çekilmiş. Tamamen dış cepheyle bağlantınız da kesilmiş. Villamızda seramik alanlarımız da mevcut. İçerisinde verandalı olarak kullanabileceğiniz ekstradan yeşillik peyzaj düzenlemesiyle tasarlanmış bahçe alanlarımız da var. Burada bir barbekümüz var. Geldik. Şurada güzel bir görüntüsü olan yeşil bahçe alanımız var. Çimlerimiz yapılmış. İçerisinde çam ağaçlarımız da dikilmiş. Güzel tatlı bir bahçe alanınız da mevcut olacaktır. Burada da var iki adet daha şeyimiz. Dört tarafı bahçe.
Gördünüz, satış fiyatımız 13 milyon 500 bin TL, pazarlığı mevcut olan bir satış fiyatı. Gayet güzel. Hani artık bu fiyatlara müstakil villalara sahip olabileceksiniz. Artık zaten daireler dahi 3, 4, 5, 6, 7 milyonlara kadar artık çıktı. Bir villanın 13 milyon olması da çok büyük bir fiyat değil, onu söyleyeyim ben size, belirteyim. Arsa paylarını, inşaat maliyetlerini hesapladığımızda artık bu fiyatlara villalara sahip olabileceksiniz. Bu villa tam müstakil, yapışık nizam değil. Biz geldik. İçeri girer girmez güzel, kendi düşüncesiyle tasarlanmış bir asma tavan var. Bu sizin zevkinize bağlımış. Beğenip beğenmemeniz o değiştirilir. Burada da güzel bir vestiyer alanımız var. Gerçekten güzel bir işçilik malzemesiyle yapılanmış, kalitesi yüksek olan bir vestiyeriniz mevcut. Burada böyle merdiven altında ise bir WC ve lavabo bölümümüz mevcut. Burada böyle gördüğünüz gibi çamaşır makinesi bölümümüz hemen ilerisinde yapılmış. Havalandırması olan güzel tasarlanmış seramik bir alan. Biz böyle mutfak alanına girişimizi yapalım. Gayet güzel, şirin bir mutfak alanınız var. Seramik renk tonu ve dolap renk uyumları birbirine gerçekten güzel bir şekilde uyumlandırılmış. Sanki iç mimariyle çalışılmış harika bir mutfak alanınız. Şurada böyle gördüğünüz gibi buzdolabı alanımız hazır. Set üstü damlumamızı yerleştirdik. Bulaşık makinemizi buraya getirdik. Şuraya da fırın ve mikrodalganızı getirdiniz mi harika bir mutfak alanınız olacaktır zaten. Şurada en beğendiğim alanlardan biri tezgah ile dolap arasındaki seramik ahşap renk görünümü ve parlak bir seramikten yapılmış. Göz dolduruyor mutfağınız gerçekten. Buna hemfikir olacağızdır. Buraya da güzel bir yemek masası isterseniz buraya indirsiniz. Eğer ki yazları gelip tatil amaçlı geliyorsanız da masayı bahçe alana indirdiniz mi güzel bir gün batımıyla harika yemeklerinizin keyfini çıkaracaksınız. Bundan emin olabilirsiniz. Biz gelelim ayrı mutfak olduğu için kocaman salon alanımıza. Şöyle şuradan sürgülü kapıyı ben açayım ilk başta salonumuzda. İki adet sürgülü kapımız mevcut. Biri küçük olan sürgülü kapı, diğeri de boydan boya neredeyse yapılmış bir sürgülü kapı alanı. Dilerseniz şurada havuz başında da bir masa indirip zamanlı geçirebileceğiniz bir havuz başınız var. Ama benim tercih ettiğim alan burası. Şurada kamelyanız var. Buraya yemek masanızı indirdiniz. Şuradan da sürgülü kapınızı açtınız. Hem havuz görüntüsü hem bahçe alanınız, barbekünüz alanı olan alana çıkabileceksiniz. Seramik uyumları, renk tonları gerçekten harika. Ben çok beğendim. Burada da duvar tarafında güzel bir TV çalışması yapılmış. Televizyonunuzu buraya yerleştirdiniz. Oturma grubunuzu da buraya yerleştirdiniz. Şuraya da güzel bir yemek masası getirip indirdiğinizde salon içerisine salonunuz tamamen göz dolduracaktır. Emin olabilirsiniz. Renk tonları beyaz, sade. Bu da villayı güzel bir görünüm katıyor. Benim kendi görüşüm açısı olarak. Sizler de kendi düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz tabii ki. Burada spot aydınlatmalarla aydınlatılmış sensörlü spot aydınlatmalar. Geniş merdiven alanlarınız var. Burada hemfikiriz.
Gelelim hemen ilk katımıza çıkalım. Merdiven boşluğumuzda güzel bir aydınlatma sistemi yapılmış. Asma tavan çalışması girişteki gibi yine tekrarlanmış burada. Güzel, şık, geniş, havadar bir merdiven boşluğumuz var. Burada hemfikiriz. Gelelim ortak kullanım alanına, banyo alanına. Bunlar gold renk yapılmış. Bunları tabii ki de değiştirilebilir. Benim görüşüm olarak buraya biraz sanki abartı olarak gelmiş bu duşakabin gold rengi. Bu zevk meselesi, bu değiştirilir tabii ki. Burada da bir havalandırma penceremiz var. Klozet alanımız. Şurada güzel, sade, ahşap ve beyaz renk tonları uyumu zaten ben beğeniyorum bunları, belirtiyorum tüm videolarımda. Bir de bir lavabo bölümümüz de var burada. Gayet güzel, şirin bir ebeveyn ortak kullanım alanı, banyo alanı burası. İlk odamıza girdik. Parke zeminli. Buradaki aydınlatmanın aynısı buraya da gelecektir. Kitap okumanız için başlıklarınızı da açıp kapatabilirsiniz. Yatağımızı böyle getirdik, yerleştirdik. Karşıya televizyonumuzu aldık. Burada küçük uzunlamasına bir balkonumuz var. Burayı siz kendiniz farklı bir şekilde değerlendirebilirsiniz. O sizin iç kullanım alanına sahip odanızın. Şuraya da güzel bir gardırop yerleştirdiniz mi odanızın keyfinden yenmez. Ben bunu size belirteyim. Perdelerinizi astıktan sonra tabii. Biz ilk günden olduğu gibi son güne kadar hep sizlerle olacağız zaten. Bundan hemfikir olun. Bundan biz sizin yanınızdayız. Geldik ilk odamıza girdik. Parke zeminle güzel, ideal büyüklükte yatak başındaki aydınlatmalarımız da mevcut. Buraya getirdik, yatak başlarımızı yerleştirdik. Televizyonunuzu kurabileceğiniz bir alanınız var. Buraya da güzel bir gardırobunuzu tasarlayıp yerleştirdiniz mi bu odanızda çok güzel bir görüntüye sahip olacaktır. Burası da ortak kullanım alanı, banyo alanı. Sesten biraz rahatsız olabilirsiniz çünkü ATV'ler herhalde bir tur düzenliyor. Bundan dolayı bir gürültü var. O ayrı bir konu. Size gelip zaten onları binip kendinize Didim içerisinde turlar yapabilirsiniz. Burası da gayet güzel. Büyük bir balkonunuz. Şuraya güzel bir masa indirdiniz. Sağına soluna bir sandalye indirdiniz mi? Buradan güzel bir havuz görüntünüz olacaktır. Bahçe alanını görebileceksiniz. Önde de güzel bir yeşil alanı bulunuyor. Güzel bir görüntüsü var tabii ki. Açık şu an. Ön cephe bir villamız, sağa solu şu an bahçe alanı. Güzel, gayet güzel. Gerçekten güzel bir villaya sahip olacaksınız. Burası ebeveyn odamız. Ebeveyn banyosu olan bir oda alanı. Yatak başlıklarınızı yerleştirdiniz. Şurada bir komodin indirdiniz. Şurada da indirdiniz. Getirdik. Şuraya da bir gardırobunuzu tasarladınız. Karşıya televizyonunuzu aldınız. Burası zaten ebeveyn banyonuz. Diğer banyoda da belirttiğim gibi şu gold renklerine farklı bir Sistemle değiştirilir. Tabii o sizin tercih meseleniz. Şurada da bir havalandırma penceremiz, lavabomuz ve klozetimiz de hazır. Şuradan da balkona çıkıyor zaten yine tekrardan. Biz balkona çıkalım, videomuzu sonlandıralım. Şöyle gayet güzel, şirin bir villanız mevcut olacaktır. Efeler Mahallesi'nde tam villalar müstakil bölgesinde satış fiyatımız 13 milyon 500 bin TL. Gayet ideal bir satış fiyatı. Ben size şunu belirteyim çünkü Efeler Mahallesi'nde artık müstakil villalara bu fiyatlara sahip olabileceksiniz. Şimdiden diyorum, alıcısına hayırlı olsun. Üstteki bıraktığım iletişim numarasından bizimle iletişime geçebilirsiniz. Hoşça kalın.